Su gelmiyor.
Büyük insanmış.
Ahmet abi ne yapıyor?
Büyük insanmış.
Bir tane mi var?
Sabah altı buçuk yedi civarlarında falan işte yangın başlıyor. Ben de yedi buçuk gibi falan geldim. Gelmemin sebebi zaten bizim dükkanın üst katı yanıyor diye geldim ben. Ee, aralarında iki yanan iki tane arkadaştan bir tanesi bizim dükkanın içinden, perdenin içinden çıktı. Biz de ona şaşırdık zaten, hani ne oldu ne bitti diye. İşte alev alev yanıyordu üst kat, işte arkadaşlar geldi, itfaiyeci arkadaşlar yangını falan söndürdüler. Evet, çıkan yangında bir kişi öldü. Kaç kişi kalıyorlardı? Üç kişiler gece iki üç gece iki üç sıralarında bir tanesi çıkıyor evden, iki kişi kalıyorlar. Yeri durumu da o da ağır yaralıydı. Çıkardı zaten, zaten kafası falan her yeri dumandı zaten, simsiyahtı, kafası falan da yarılmıştı.